Şimdi hem şarj hem de aynı zamanda ışık yanıyor. Bu cihaz gördüğünüz şekilde hem elektrik üretiyor hem aynı zamanda da akümüzü şarj ediyor. İki şey, proje bir anda yapıyor cihazımız. İcat etmemin amacı şu görmüş olduğumuz motosiklette bir tecrübesini yaptım. Deneyim testini yaptım. Hem elektrik üretiyor hem de aynı zamanda motosikletimiz gidiyor. Yani şarja gerek yok. Ondan uyarladığımı burada uyarlamaya çalıştım. Burada da verimi aldım. Şimdi şu anda da bunu köylerde mesela hayvancılık yapan dağ kesiminde güneş paneline gerek kalmaksızın bundan elektriğini tedarik edebiliyor. Elektrik giden evlerde de ışıklandırma, mum ışığıyla oturacağına böyle ışık şey yapıyoruz. Bunun ışığıyla oturuyoruz. Bir tane akümüz var. Burada motosikletin şeyi var, tekeri var. Elektrik üreten, alternatif elektrik üreten var. Burada motorumuz var. Manuel motorumuz var. Buradan destek vererek aküyle birbirini takviye ederek hem elektrik üretiyor hem de aynı zamanda aküyü şarj ediyor. Şarj etmesi şöyle zaten. Şimdi gördüğünüz şekilde tüp başını takıyoruz. Başlıyor şimdi elektrik üretmeye hem de şey yapmaya. Bu invertörden elektrik çıkarıyor. Bundan da elektriğimizi kullanıyoruz. Televizyon olsun, ne bileyim buzdolabı olsun, çamaşır makinesi gibi vesaire kullanabiliyoruz bunlarla. Amperini yükseltirse ne kadar yüksek olursa o kadar cazip oluyor. Çalışma süresi fazlasıyla gidiyor yani. Durmaksızın. Zarar sağlıyor hem de aynı zamanda karanlık kesimde ışıklandırma durumu oluyor. Yörüklerde mesela, köylerde, yörüklerde bunu cazip olarak kullanıyorsun. Yani şeye gerek yok. Güneş paneline gerek falan yok.
Cihazın adı, cihaz kendi kendine elektrik üreten tasarrufi cihazımız. Gidiyor sen İmdat Usta?
Yok. 3.30'u bekle de bekle. Araba kaçmadan önü bekle.
He, olur.